Neydi? Yani ona Azerbaycan dilinde başka bir şeydi de unuttum ismini şimdi. Dilim dönmüyor ona. Yani topraktan kap, çanak, çömlek bilmem ne yapan insanlara çömlekçi diyorlar. Anladınız mı? O tarla alındı. O tarla nerede alınmıştı? Hatırladınız mı? O tarla neydi? İşte o tarla orada yeni insanlar, yani imanlı insanlar yapıyor artık. İman edecek olan insanlar yapıyor, hazırlıyor ve sonra onlara pişmeye verecek. Ondan sonra da şey olacak. Tabii ki bunların hepsi kutsal kitapta var. Yani bu sözler bana ait değil. Evet. Devam edelim. Dedi orada bir tane söz var ki kase. Değil mi arkadaşlar? Ne dedi? Diğer bir tanesi de ne demiştik? Kase. 4. ayette ne diyordu? Kase, testi ve bakır. Evet. Şimdi bu kase ne olur? Arkadaşlar kase bir insanın yüreği. Kase bir insanın yüreği. Yani yüreğinin olduğu bölgeye Tanrı kase diyor. Onun içerisi neyle dolu? Bakın, içerisi neyle dolu? Çok önemli. Anladınız mı? Yani burada mesela çok önemli bir yer var. Benim en çok dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi. Firavun'la ilgili. Mesela o ayeti okuduğumda böyle şok geçirdim. Nasıl bir şok geçirdim? Ya dedim, Tanrı ne kadar güzel anlatmışsın. Tanrı diyor ki Firavun'un diyor kasesinin içine onun kendi üzümlerini sıktım ve sonra da onu içirdim. Bak. Ben baktım baktım. Ya Rabbi dedim, ne güzel anlatmışsın. Yani Tanrı diyor ki Firavun'un emelleri hepsi günah. Onun günahlarının hepsini kendi yüreğinin içine doldurup ve sonra o bütün o kötülüklerin hepsini de onun kendi başına getirdim diyor. Yani onun kötülükleri, onun kendi kötülüğünde kendisini boğdum diyor. Yani diyor ki, tamam mı? Yani Firavun'un aslında ben bir şey yapmadım diyor Tanrı, tamam mı? Onun bugüne kadar yaptığı bütün kötülükleri kendine yaptı. Yani kendi kendine. Mesela bu neyle oldu? İşte o inat ediyor ya, mesela Musa diyor ki böyle böyle diyor. Firavun da diyor işte ya tamam tamam diyor önce. Sonra diyor ulan tamam vazgeçtim. Yani adamın yüreği kötülük dolu ve yaptığı her şey kendi. Şimdi Tanrı ona dedi ki, dedi mi Tanrı ona? Burada öyle bir ayet var mı? Hadi git Musa'nın arkasından git onu yakala. Yok demedi Tanrı. Kendisi gitti. Bakın dikkat edin. Kendi kötülüğüyle kendi boğuldu ha. Kendi kötülüğüyle kendi. Yani adam gitmese ulan aman ya lanet olsun da. Gittiler, gittiler de bir kurtulduk ya. Bir rahatladık kardeşim dese, otursa yerinde Firavun hiçbir problem olmayacak. Görüyor musun? Ama adamın o kadar kasesi kötülükle dolu ki, yani yürek o kadar kötülüklerle dolu ki adamın. Bu yüzden de adam yani O kötülüğün içinde, kendi kötülüğünün içinde boğuldu. Bak o kendi kötülüğünün içinde işte o Kızıldeniz. Adam orada boğuldu gitti ya. Neden? Çünkü adamın yüreği kasesi dolu dolu. Tanrı diyor ki ben onun diyor tamam kasesini hepsini diyor, yani bütün kötülüklerini ya bugüne kadar yaptıklarının hepsini diyor biriktirdim. O üzümler işte o üzüm. Oradaki yazan üzüm o. Yani diyor ki onun kötülükleri, onlar diyor hepsini sıktım, hepsini diyor şeyine doldurdum. Kasesine doldurdum. Sonra da diyor onun kendisine içirdim. Yani demek istiyor ki Tanrı onu kendi kötülüğünün içinde boğuldu. Yani ben ona bir şey yapmadım. O kendi kötülüğüyle boğuldu. Yani Tanrı onu demek istiyor. Yani Tanrı o mesela Firavun'u bağışlayabilirmiş. Düşünebiliyor musunuz? Eğer Firavun deseydi ki ya tamam aman gittiler de kurtulduk da yani dese Tanrı belki Firavun'u bağışlayacak. Ama adam bir türlü vazgeçmiyor ki kardeşim. Kim sana diyor lan git adamın arkasından diye. Otursana oturduğun yerde bırak gitmişler zaten. İşte bak görüyor musun? O yüzden de Tanrı burada çok güzel anlatmış o Firavun'la bu örneği. Bu sebepten dolayı da yani aynı şekilde Tanrı İsrailliler de, İsrailler deyince hemen aklınıza şey gelmesin. Yani tamam bütün Yakup oğulları değil. İsrailler dediğimiz zaman eski Tanrı'nın ayırmıştı biliyorsunuz. Ne yapmıştı? İşte 9 kardeş 2 torun, yani torunlar şey oluyor, Yusuf'un çocukları oluyor. 9 kardeş 2 torunu bir tarafa ayırdı Tanrı. Levileri tek ayrı bir tarafa ayırdı. Yahuda ile Bünyamin'i tek ayrı bir tarafa ayırdı. Onlar iki halk oldular. Yahudalılar ve İsrailler. Ve burada Tanrı yine İsrailler için de böyle söylüyor. Diyor ki onların kasesini iş.